Herkese merhaba arkadaşlar. Ha, bugün sizlere U map atmayı göstereceğim. Z Modeler'da nasıl U map atılır bunu göstereceğim. Gayet kolay bir işlem. Evet, şu an neyse. Ee, iyi seyirler diliyorum. İlk önce Z Modeler'ımızdan aracımızı bir import edelim. Şimdi ilk önce kaplama ayarını yapacaksınız. Şuradaki Metal Materials Editor'dan işte kırmızı toptan geliyorsunuz. Şuna basıyorsunuz. Yeni bir kaplama oluşturacaksınız. Ondan sonra buradaki üç noktaya basıyorsunuz. Add deyip yapacağınız, e, şey kaplamayı alıyorsunuz. Sonra burada burayı, e, New Materials yazan yeri siliyorsunuz ve bunu yapıştırıyorsunuz. Buradan aldığınız şeyi, kaplamanın adını yapıyorsunuz. Bunları iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş. Special Highlight, yani parlaklığı açıyorsunuz. Aracın, e, camının şeyine bakacaksınız. R M S cam e, kaçmış? yüz elli üç. Buraya geliyorsunuz. yüz elli üç. Ondan sonra arkadaşlar bu U M P atacağınız, e, parça neredeyse, mesela arkaya mı atacaksınız? Buradan arka tarafa yapacaksınız. Back modunu alıyorsunuz, arkaya yapıyorsunuz. Ben öne yapacağım için front kamera modunu aldım. Buradan kaplamayı ayarladıktan sonra, e, yapacağınız parçaya sağ tıklıyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz. Şimdi şöyle göstereyim. Çıkmadı. Sonra Surface Mapping Edit U diyorsunuz. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Ondan sonra parçaya tıklıyorsunuz. Bunlar aynen böyle Generate New diyor. Generate New falan. Force Material'dan sıfır bir ok. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi buradan bu pencere modundan U M P'ı açıyorsunuz. sıfır bir seçiyorsunuz. Sonra bunu ayarlıyorsunuz. Bir dakika, ben durdurup hemen ayarlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ayarladım. Bu kaplamayı ayarladıktan sonra şimdi, e, diyelim ki aracı şöyle baktığınızda bu kaplama böyle yamuk, yani şöyle gösterdiğim üzere şöyle gidiyor, yani yukarı doğru çıkıyor. Bunu nasıl düz yaparsınız? Bunu, e, rotate alıyorsunuz. Bu modify rotate. Buradan X yapıyorsunuz. Burada düz olasıya kadar indiriyorsunuz arkadaşlar. Tarafı tabi nasıl yapacağınız size kalmış. Yani ne tarafa doğru yapılacağı. Bunu işte rotate ile yapa yapa Bu da uzun sürüyor ya şimdi. Bunun gibi buradan boyutu tekrar küçültüp yapabilirsiniz arkadaşlar. U V map atma da bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben şimdi bunu tekrar küçülteceğim falan, videoda yapmayayım diye, uğraşmayayım diye şey yapıyorum. Kısa sürsün. Bu kadar arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere.